Evet. Merhaba çocuklar. Doğal sayıları okuyalım ve yazalım konusuna konusunu işleyeceğiz. Ee, çevremizde e, baktığımız zaman birçok yerlerde yazılar, birçok yerlerde rakamları görürüz. Ama artık e, yazıları çok rahat bir şekilde okuyup yazabiliyoruz. Şimdi üç basamaklı olan doğal sayıları nasıl yazma, yazıyoruz veya nasıl okuyoruz, onunla ilgili bir küçük çalışma yapacağız sizinle. Burada görmüş olduğunuz bir tane bir çınar ağacı var. Katran ağacı, koca bir katran ağacı. Ve bunun üzerinde üç basamaklı olan bir sayı var. altı, iki, beş. Acaba biz bunu nasıl okuyacağız? altı, iki, beş diye mi okuyacağız? Yoksa farklı bir şekilde mi okuyacağız? O zaman bunları okuyabilmemiz için buradaki olan rakamların basamak olan değerlerini de bilmemiz gerekiyor. Üç basamaklı olan sayılarda gördüğümüz süre içerisinde birinci olan basamak birler basamağı, ikinci olan basamak onlar basamağı, üçüncüsü ise yüzler basamağı. Yani biz sağdan sola doğru hareket edeceğiz. Alt, buradaki olan altı, iki, beşe baktığımızda buradaki olan altı olan rakam yüzler basamağındadır. Bunu okumamız o kadar çok kolay ki. altı söylüyoruz ve arkasından yüz diyoruz. Ondan sonraki diğer bir iki rakamı okumasını zaten öğrenmiştik. Birinci sınıfta ve ikinci sınıfta öğrenmiştik. O zaman altı yüz yirmi beş. Geçelim buraya. Bakalım yüzlükler nasıl oluşmuş. Bir yüzlüğün içerisinde yüz tane birlik var. Bak birlikleri gördük burada. Saydığımız zaman yüz tane birlik var. Sonra bu birlikleri eğer onarlık gruplar haline getirdiğimizde ise on tane onluk var. Hepsini birleştirdiğimiz zaman ise bir tane yüzlük var. Demek ki bir yüzlüğün içerisinde yüz tane birlik var. Veya yüz tane birlik topladığımızda bir yüzlüğü oluşturuyoruz. Burada bir tablomuz var. Tablomuzda yukarıdaki örnekteki olduğu gibi bir tane yüzlük, onluk var mı? Yok. Sıfır onluk ve sıfır birlik var. O zaman bir olduğu zaman yüz diyoruz. Evet. Şimdi buraya gelelim. Buradaki olan bu tablolarda üç tane yüzlük var. üç yüz, yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz. Bunu hiç zaman unutmayalım. En baştaki olan sayıyı okuyoruz ve yüz diyoruz. Ondan sonra okumamız çok kolay. Ya bu kaç diye dememiz için tereddüt etmemiz hiç gerek yok. Üç basamaklı olan sayıların en başına tekrar ediyorum. En başında olan sayıyı okuduktan sonra yüz diyoruz. Ne var? üç. O zaman üç yüz. altı tane onluk ve beş tane birlik. O zaman üç yüz altmış beş.
Evet. Şimdi burada olan sayıları, sayıları okuyalım ve karşılarına yazalım. Evet, biraz önceki anlattığım gibi hemen ilk önce bakıyorum. Başta hangi rakam var? iki. iki yüz on dört. Evet, birlikte yazalım. iki yüz on dört. Yazarken bir şeye dikkat ediyoruz. Rakamlar arasında boş var. ikiden sonra boşluk, yüzden sonra boşluk, ondan sonra boşluk ve dört yazıyor. Burada bunu okuyalım. yedi yüz otuz beş. Evet. yedi yüz otuz beş. Evet, bu tarafa geçelim. Burada hemen ilk başta olan rakamımız kaç? dört. dört yüz. dört yüz. Evet, diğer sayı okuduğumuzda yedi. Çünkü burada onlar basamağında herhangi olan bir sayı yok. Oraya sıfır. Buraya gelelim. dokuz yüz. Diğer iki rakam okuyalım. on altı. yüz on altı. Evet. Şimdi alttaki olanları yapılan, e, yazıyla yazılanları bir sayıyla yazmaya çalışalım. üç yüz elli dört. Evet, üç yüz. Bunu çünkü daha önce öğrenmiştik. üç yüz. Diğer sayımız kaç? elli dört. Yanında elli dört. beş yüz kırk. Evet. Ne var? beş yüz. Önce beşi yazalım. yüz kırk. beş yüz kırk. altı yüz yedi. altı yüz yedi. Eğer ben buraya yedi yazarsam altmış yedi olur. Çünkü e, yüzler basamağında altı olduğuna göre onlar basamağında bir sayımız yok. Birler basamağında ise yedi var. Bunları, basamakları daha sonra tekrar sizlerle çalışma yapacağız. altı yüz yedi. Yani şöyle, ben bir sayı yazarım. Diyelim ki beş yazalım. Buraya yazdığımda bunu sildim, şöyle silelim. Örnek veriyorum. Bu sayı beş. Eğer, eğer şöyle yazarsam Ne oldu? elli. Bu, yani sol tarafına ne kadar sıfır olursa olsun hiç önemli değil. O sayının değeri beştir. Eğer başta yazacak olursam bu sayı ise beş yüz. sekiz yüz doksan altı. sekiz yüz doksan altı. Şimdi yazdıklarımızı bir kontrol edelim. Kontrol edelim. Ama burada öğrenmemiz gereken, bilmemiz gereken, kavramamız gereken ana olan temel üç basamaklı olan sayılar sayılarda en baştaki olan sayıyı okuduktan sonra yüz diyoruz. yedi yüz. Tekrar ediyorum. dört yüz, dokuz yüz. Bakın. üç yüz burada, burada da üç. beş yüz, beş, altı yüz, altı, sekiz yüz, sekiz. Ha. En önemli olan nokta bu. Bunları kavradıktan sonra biz üç basamaklı her tür olan sayıyı hem okuyabiliriz hem yazabiliriz. Büyüyor, küçülüyor. Evet. Şimdi buradaki olan bölüme geçelim. Aşağıdaki tabloda verilen rakamları kullanarak üç basamaklı doğal sayılar oluşturunuz. Oluşturun doğal sayıyı okunuz diyor. Evet. Şimdi burada bizi tamamen serbest bırakmış ama ben burada şöyle bir şey çalışma yapmak istiyorum. Bu sayılarda en büyük olan sayı hangisi? Hangi sayıyı yazabiliriz? Evet. Burada beş, iki, sekiz. O şekilde bir çalışma yapalım. Ama istediğimiz şekilde oluşturabiliriz. Ama biz en büyük olan, bu rakamları kullanarak en büyük olan sayıyı yazmaya çalışalım. Ha, bunu öğrendiğimizde ileriki olan süreçte en küçüğünü de daha kolay yazabiliriz. Yani şimdi bir adım daha atmış oluyoruz. beş, iki ve sekiz sayılarından en büyük olan hangisi? sekiz. O zaman en başa sekizi yazalım. Sonra beş mi iki mi? beş. Sonra ise iki. Şimdi okuyan üç basamaklı sayı, sayı. üç basamak. En baştaki ne yapıyorduk? Okuyoruz. Sonra ne diyorduk? yüz diyorduk. sekiz yüz elli iki.
Buraya gelelim. Burada da yine en büyük olan sayıyı yazmaya çalışalım. En büyük olan sayı yedi, sıfır ve altıdan yedi. yediyi başa yazıyorum. Sonra altı. Sonra da sıfır. Şimdi okuyalım üç basamaklı olduğuna göre. Ne diyorduk? Tekrar yedi yüz altmış. Evet. Bunu konuyu çok iyi kavradığınıza inanıyorum. Çünkü üç basamak olan sayılar çok rahat bir şekilde artık okuyabiliriz. Evet. Şimdi geldik bir başka olan konumuza, ritmik saymalar. Ritmik sayma demek belirli simetri doğrultusunda e, belirli bir oranda sayıları saymak. Örnek veriyorum. Birer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye sayıyorsam bu bir ritmik saymadır. iki, dört, altı, sekiz, on diye sayıyorsam bu bir ritmik saymadır. beş, on, on beş diye sayıyorsam bu bir ritmik saymadır. on, yirmi, otuz, kırk diye sayıyorsam bu da bir ritmik saymadır. Ama şu bir ritmik sayma değildir. bir, üç, iki, yedi, dokuz, elli, on, iki bu bir ritmik sayma değil. Belirli bir örüntü doğrultusunda sayıları saymaya biz ritmik sayma diyoruz. Biz ta anaokulundan bu tarafa hep öğrendik. Hadi bakalım birer bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyoruz. İşte aslında biz ritmik sayıyoruz. Hadi beşer beşer sayalım. beş, on, on beş, yirmi beş, otuz diye sayıyoruz. Bu bir ritmik saymadır. Burada da ritmik sayma. Burada da bir teyze ne yapmış? Kış için hazırlıklar yapmış. Kavanozları, rafları koymuş. Önce bakıyoruz. Her rafta eşit miktarda mı kavanoz var? Evet. O zaman ben bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye saymama gerek yok. Her rafta dört tane var ise dörder dörder sayabilirim. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Evet. Burada kaç tane kavanoz varmış? yirmi dört tane kavanoz varmış. Ritmik saymanın bir kolay olan yönü de bizim yapacak olduğumuz çalışmaları daha kısa bir süre içerisinde yapmaktır. Örneğin, yani ileriki olan bir süreçte biraz daha biraz sonra da yine göreceğiz. Ee, bine kadar sayacağız. Ama her grupta yüzer tane var. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz de saymak mı daha kolay? Yoksa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye böyle birer birer saymak mı daha kolay? O zaman sayıları gruplar halinde, gruplar halinde hızlı bir eşitse eğer her oran, bir orantılar da birbirlerine eşit ise, yani belirli bir örüntü doğrultusunda, doğru bir örüntü doğrultusunda hareket ediyorsa sayıları biz ritmik şekilde sayabiliriz. Evet, burada teyzemiz bizim saymış ve yerleştirmiş. Şimdi gelelim bakalım. Burada bir uğur böcekleri var. Uğur böceklerinin altı tane bacağı var. İleriye doğru altışar ritmik sayarak aşağıdaki uğur böceklerin ayak sayılarını bulalım.
Evet, burada güzel bir çalışma yapmış. Evet, altı tane ayağı varsa altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen dört, doksan ve doksan altı. İleriye doğru aşağı sayarken söylediğimiz sayıları yazalım diyor. Buradaki alt tarafta yazılmış. Hadi bunu tekrar da birlikte e, bir e, okuyalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen dört, doksan ve doksan altı. Şimdi ikinci sınıftayken biz genelde şeye kadar öğrendik, beşlere kadar öğrendik. Birer saymaya, ikişerli sayma, üçerli sayma, dörderli sayma ve beşerli sayma. Ve bununla ilgili de çarpım tablosunu ezberlemiş. Artık şimdi üçüncü sınıf olduk. Altışar, yedişer, sekizer, dokuzar saymayı da öğreneceğiz. Ve bunları da öğrendikten sonra da çarpım tablosunda çok kolay bir şekilde kavramış olacağız. Evet. Kerem'in ileriye doğru altışar ritmi sayarken kullandığı, kullandığı yöntemleri inceleyelim. İleriye doğru üçer ritmi sayarken aynı zamanda da ileriye doğru altışar ritmi saymış oluruz. Ha, evet, biz üçer ritmi saymayı biliyorduk. Evet, şimdi altışar da aslında çok kolay. Şimdi altı ile üçü bir karşılaştıralım. Bu üç, şu ise altı. Yani altı, altı, e, üçün iki katı. Tamam, üçerli yazalım. Yazmış. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi altı, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz diye gidiyor. Şimdi altışarlı ise madem ki altı üçün iki katıysa üçerli sayarken e, sayarken bir sonraki olan sayıyı söylemiyoruz. Örneğin altı, dokuz söylemiyoruz, on iki. on beş söylemiyoruz, on sekiz. on, yirmi, yirmi biri söylemiyoruz, yirmi dört. yirmi yedi söylemiyoruz, otuz. otuz üç söylemiyoruz, otuz altı. Yani bu şekilde bir sistem e, uygulamış Kerem. O zaman altışarlı, altışar sayarken biz üçerli saymayı biliyorsak altışarlı saymamız da çok daha kolay. Evet, şimdi e, altışarlı tekrar e, sayalım. Buraya bakarak ama bakarak <clears throat> hepimiz dikkatli bir şekilde baksın hangilerini söylüyor. Birlikte bir söyleyelim. Ama önce üçerli olduğunu bir görelim. Üçerli ritmik bir sayma yazmış. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, <coughs> elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen dört, doksan ve doksan altı. Bak, altışar saymak ne kadar çok da kolaymış. Hiç de, e, hiç de zorlanmıyoruz. Demek ki üçer ritmik saymayı biliyorsak altışarlı saymak da çok çok kolay. Evet. Şimdi buraya gelelim. Evet. Sıla yaz saatinde on dört tane kitap okudu. Okuduğu her kitap için yedi tane soru hazırladı. Evet. İleriye doğru yedişer ritmi sayarak Sıla'nın hazırladığı soru sayısını bulalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş, yetmiş yedi, seksen dört, doksan bir ve doksan sekiz. <clears throat> İleriye doğru yetişer ritmi sayarken söylediği sayılar yazalım diyor. Yukarıdaki olanlar. Bunlar biz yani birer birer saymış olsak bile yedi. Yani birinci kitabı e, için yedi tane soru hazırladık. Bir diğer kitap için de yedi tane hazırladığımıza göre ne diyoruz? on dört. Ama ne yapıyoruz şimdi? Ritmik sayıyoruz. Bütün e, kitaplar için aynı sayıda soru hazırlandığına göre ritmik bir şekilde, hızlı bir şekilde bunu sayabiliriz. Evet. Burada da Ceylan Yüzük Tablo üzeri işaretlediği ileriye doğru sekizer ritmi saymaları inceleyelim. Burada da tıpkı altışarda olduğu gibi sekiz, dördün iki katı. dört, dört daha sekiz. O zaman dörder ritmi saymayı biliyorsak sekizer ritmi saymayı da çok kolay bir şekilde kavrayabiliriz. Evet. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen, seksen sekiz ve doksan altı. Evet. Burada sekizlerde de sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen, seksen sekiz ve doksan altı diye yazılmış. Evet. Geldik şimdi dokuzarlıya. Dokuzarlı. Şimdi dokuzarlının da çok kısa olan bir e, yöntemleri var. Yani eğer biz onları saymayı biliyorsak dokuzarlı saymayı da e, çok iyi bir şekilde yapabiliriz. O zaman bir eksilerek de gidebiliriz. Bakalım burada bunu bir inceleyelim. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş bir, seksen bir, doksan ve doksan dokuz. Ben burada size şöyle bir e, sistem e, göstereceğim. dokuz. dokuzun bir eksiği sekiz. sekizin bir eksiği yedi. Birer basamağında kalan sayıyı söylüyorum.
yedinin bir eksiği altı, altının bir eksiği beş, beşin bir eksiği dört, dördün bir eksiği üç, üçün bir eksiği iki, ikinin bir eksiği bir, birin bir eksiği sıfır. doksan, ondan sonra doksan dokuz. Şimdi bu birler basamağı. O zaman bir de onlar basamağında yapılan sayıya bakalım. Nasıl gidiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gidiyor. Ee, o zaman hızlı bir şekilde bunu çok rahat bir şekilde sayabiliriz kafamıza tasarlayarak. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan ve doksan dokuz. Ve altta da bununla ilgili olan çalışmalarımız var. Evet, şimdi buraya geldik. Burada e, örneğimizde şu var. Tahtamızda iki yüz on dört sayısı var. üç A sınıfı öğrenciler tahtaya yazılan sayılardan başlayarak defterlerde yazdıkları ritmik saymaları inceleyelim. Şimdi birincisini inceleyelim. Birincisini incelediğimizde şöyle hemen iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on altı, iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz, iki yüz yirmi. Ne artarak gitmiş? Birler basamağındaki olan sayılar artarak gitmiş. Kaç artmış? Birer artmış. O zaman buradaki olan çalışma birer artarak gidiyor. Birler basamağındaki. Şimdi geldik, geldik ikinci tabloyu inceleyelim. İkinci tabloda ise, tabloda ise bakalım ne var? Nasıl bir çalışma var? Burada da dört yüz yirmi sekiz sayısı var. Bir bakıyorum nasıl bir çalışma yapılmış. Son birler basamağındaki sayıların hepsi sekiz. O zaman onlar basamağındaki olan sayılara bakıyorum. Onlar basamağındaki olan sayı iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha, o zaman buradaki olan tabloda ise onlar artarak gitmiş. Onlar, onlar artmış. Birincisinde neydi? Birer artmıştı. O zaman e, burada ise onlar artarak gidiyor. Onlar ritmi sayılar, ritmi sayarken sayılar onlar onlar arttırdılar. Peki, şimdi gelelim bir diğer e, sayımıza bakalım. Bakalım o kaçar artarak gitmiş, onu kontrol edelim. Burada yüz on dokuz. Bakıyorum birler ve onlar basamağındaki olan sayılar on dokuz, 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 on dokuz diye gidiyorsa yüzler basamağındaki sayılara bakıyorum. Yüzler basamağındaki sayı dikkat ediyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Tamam. Demek ki burada ise yüzer yüzer artmış. Yani yüzler basamağındaki olan sayı artınca her artışta bir yüz. Evet. Üçer sınıf öğrenciler yüz ondan başlayarak ileriye doğru yüze ritmik saydılar. Ritmik sayarken yüzer artırdılar. Yani burada şunu öğreniyoruz. Birler basamağındaki olan sayıyı art, birer arttırarak gidiyorsak birer saymış oluyoruz. Onlar basamağındaki sayıyı birer arttırarak gidersek onar saymış oluyoruz. Yüzler basamağındaki sayıyı da birer arttırarak gidiyorsak yüzer saymış oluyoruz. Bu kadar kolay. Şimdi bugün olan dersimiz bu kadar. İyi günler çocuklar.